Merhabalar, ben Deniz Duman. Yeni bir video eğitim serisine başlıyoruz ve bu video eğitim serisinde temel manasıyla Facebook ve Instagram reklamcılığından bahsedeceğiz. Bu eğitim serisini hiç bilmeyen bir insanın gözünden anlatarak, daha önce bu platformlarla hiçbir şekilde teması olmayan bir insanların bakış açısıyla başlatacağım. Yani ilk etapta sizin hali hazırda belli bir düzeyde bilginiz varsa bu eğitim serisinin ilk videoları sizler için sıkıcı gelebilir. Dolayısıyla sizler bu basit basic kısımları atladıktan sonraki içeriklere dahil olabilirsiniz. Ama daha önceden hiçbir temasınız yoksa ve siz bunu sıfırdan tamamen ve mükemmel bir şekilde öğrenmek istiyorsanız videolarımızı en başından itibaren takip etmenizde fayda var. Yani siz dijital pazarlama uzmanı olmak istiyor olabilirsiniz ya da dijital reklam danışmanı olmak istiyor olabilirsiniz. İşte bu noktada Facebook ve Instagram reklamcılığı sizin için güzel bir başlangıç noktası olabilir. Çünkü dijital pazarlama ve dijital reklamcılık alanında Facebook ve Instagram reklamcılığı Google reklamcılığı kadar önemli olan bir özelliktir. Dolayısıyla bu sizin için güzel bir fırsat olacaktır diye düşünüyorum. Sizlere anlatacağım stratejiler arasında hiçbir şekilde bilgide cimrilik yapmayacağım ve kendime özel bir strateji saklamayacağım. Tamamen yurt dışı kaynaklardan çok yüksek meblağlar ödeyerek almış olduğum online eğitimlerden dahi öğrendiğim bütün özel stratejileri sizlere adım adım eğitimin ilerleyen aşamalarında biraz daha uzmanlık alanına geçiş yaptığımız aşamada sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer Facebook ve Instagram reklamcılığıyla alakalı sorularınız varsa bunları bana bireysel olarak iletmeyin. Çünkü aynı soruları bana gün içinde 20'den 30'dan fazla insan mesaj olarak aktardığı için bunlara cevap verecek maalesef zaman aralığını kendime yaratamıyorum. Dolayısıyla bu sorulara cevap bulunması açısından insanların birbirini beslemesi ve bir topluluk kültürü oluşturması açısından bir Facebook topluluğu oluşturduk. Bu toplulukta şu an itibariyle 2000 kişilik alanında gayet uzman ve dijital reklamcılık, dijital pazarlama, metin yazarlığı, satış stratejileri, funnel stratejileri alanlarında kendini geliştirmek isteyen, dijital göçebe olmak isteyen, yani işini internete taşımak isteyen, 8-5 düzenden artık tamamen kopup işini bilgisayarına taşıyıp online gelir kazanan insanların bir topluluğunu oluşturduk. Bu topluluk ücretsiz bir Facebook topluluğu arkadaşlar. Bu topluluğa dahil olursanız sizin Facebook ya da Instagram reklamcılığıyla alakalı teknik içerikli soruları paylaşacağınız güzel bir ortam oluşur. Siz burada sorularınızı paylaşırsanız eğer grup içindeki diğer arkadaşlar bilgileri dahilinde ise sizin sorularınıza cevap verir. Bu şekilde Grubu da aktif bir şekilde takip ederseniz birçok insanın bilmediği konuları paylaştığını ve bilen arkadaşların o sorulara cevap verdiğini göreceksiniz. Ve sizlerin de bilmediği aslında ne kadar fazla şey olduğunu göreceksiniz. Bu grup sizin öğretmeniniz olacak arkadaşlar. Bu grup sizi en iyi besleyen yardımcınız olacak diyebilirim. Dolayısıyla gruba ücretsiz bir şekilde dahil olabilirsiniz. Aynı şekilde Google reklamcılığıyla alakalı ya da funnel stratejileriyle alakalı, metin yazarlığıyla alakalı sorularınız varsa ya da dijital göçebelikle alakalı sorularınız varsa grup üzerinden paylaşabilirsiniz. Grup üzerinden sadece sorularımızı paylaşmıyoruz. Aynı şekilde aldığımız gibi verme kültürünü de oluşturmak istiyoruz. Dolayısıyla grubumuza girdikten sonra kendi bilgilerinizi de paylaşmanızda ve bilginiz dahilindeyse sorulan sorulara cevap vermenizde fayda var. Bu tanıtım girişini yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda Facebook ve Instagram reklamcılığının girişini yapacağız ve hiç bilmeyen bir insanın gözünden olaya adımımızı atacağız. Tekrar kursa hoş geldiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.